Maç sonrası teknik patronlar maçı değerlendirdi. Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında Bandırmaspor sahasında karşılaştığı Giresunspor'u 6-0 mağlup etti. Bandırmaspor Giresunspor maçının ardından iki takımın teknik direktörleri basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Bandırmaspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu kazandıkları için mutlu olduklarını ifade etti.
İçinde bulunduğumuz şartları da biliyorsunuz. Şikayetçi olmak için söylemiyorum ama herkesin bilgilenmesi amaçlı söylüyorum. Bugün de yine eksik kadroyla ve U17-19 ağırlıklı bir takımla buraya geldik ve oyuncularımıza tecrübe kazandırmaya çalışıyoruz. İşin gerçeği bu. Ama oyuna baktığımızda özellikle ilk gole kadar olan bölüm ve ikinci yarının belli bölümlerinde biraz daha mücadele etmeye ve top oynamaya çalıştık ama maalesef oyuncularımız bu konuda çok tecrübesizler. Az önce söylediğim gibi tecrübelerimiz biraz eksik kalıyor. Her şeye rağmen de futbolun pozitif yanında kalıp oyun oynamaya, futbol oynamaya, futbolu onların futbol görüşlerini ve oyunlarını geliştirmeye çalışıyoruz. Bugün biraz kişisel hatalarımız fazla oldu. Tecrübesizlikten kaynaklı kişisel hatalarımız fazla oldu ve bunun karşılığında da tecrübeli bir takım olarak da bize gol olarak döndü. Bunun için de son derece üzgünüz ama her takımın kendi hedefleri doğrultusunda hareketler var. Biz de kendi hedeflerimiz doğrultusunda, oyuncularımızın oyunun geliştirme doğrultusunda, oyunun pozitif yanında kalıp futbol oynama doğrultusunda da yürüyüşümüze devam edeceğiz. Yapacak da fazla da bir şeyimiz yok. Elimizdeki kadromuz bu. Bunun en iyi şekilde sahaya yansıtmaya çalışacağız. Bandırma'yı da tebrik ediyorum. Bizler adına da önümüzdeki günlerde daha iyi olmaya, daha iyi oyuncular yetiştirmeye çalışacağız. Mücadelemize devam edeceğiz. Tamam mı?
Maçın özellikle ilk yarısında ön alan baskımız, hücum organizasyonlarımız, sonuçlandırma gerçekten çok iyiydi. Ve skoru 4-0'a getirdik. Daha da farklı olabilirdi. İkinci yarı tabii tempomuz biraz düştü. Yine de skordan memnunuz. Yani taraftarımıza da aslında gelecekte oynayacağımız futbolla ilgili güzel pozisyonlar gösterdiğimiz için de mutluyuz. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Geçtiğimiz iki hafta maçlar 0-0 iken iki tane kritik pozisyon var. Bana göre ikisi de penaltı. Bunu niçin söylüyorum? Her maç bizim için çok önemli. Bu iki haftada kaybettiğimiz bir 5 puan var. Daha sonra seyrettiğimizde pozisyonların penaltı olduğu görülüyor. Hakemlerimizin bu konuda biraz daha dikkat etmesi gerekiyor ki biz her maçı final gibi oynuyoruz ki herkes hakkı olan oynayan kazansın. Bu anlamda da bunu söyleme gereği duydum.
Geri kalan maçların hepsine kazanmak için çıkacağız. Sezon sonunda hedeflediğimiz Süper Lig'de olmak istiyoruz. Bugün oynanan oyundan, mücadeleden memnunum. Tabii ki buradan sonraki Sakarya'nın da bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim. Onlar da tabii ki durumundan dolayı ligde mücadele ediyorlar ve yarından itibaren de Cuma günü oynayacağımız Sakarya maçı hazırlıklarına başlayacağız. Taraftarlarımız da bugün gerçekten güzel bir destek verdiler bize. Biz de onları mutlu ettik. Bundan sonraki süreçte onların, taraftarlarımızın desteği bizim için çok değerli ve önemli. Her zaman bu desteği artarak çoğalmasını istiyoruz.